Küfür etme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki vs bir yeğenimle yeğenim, kuzenimle kuzenim olacak yani. iki vs iki, iki vs bir arkadaşlar. Şimdi kuzenim, hemen ben P U B G Mobile'e giriyorum. Telefonun şu şifresini açalım arkadaşlar. Oyundaymış. Megatron. Şimdi oyundan çıktık, ben de oyuna giriyorum. Zaten diğer kuzenim oyunda.
Sen bir suç istemişsin. O kim? Ha? Ha? Merhabalar arkadaşlar.
Bu da benim üçüncü kuzenim arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar beni sevmiyor artık. Beni e, şey yaptılar artık, beni evlatlık aldılar.
Yalan.
Evet. Evlatlık aldılar.
Bırak la sıkışımı, ver la sıkışımı.
Hadi biraz oynuyorum.
Yok la.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben ben Deniz'in aldım onu oynamak için.
Niye?
Diğeri ben yaptım. Ben, ben yaptım. Bir de abim yaptı.
Arkadaşlar. Görüntümü açtım.
Tutuklandın! Tutuklandın! Tutuklandın!
Ne diyor bu?
Tutuklandın! Tutuklandın!
Görüntümü açtım arkadaşlar.
Tutuklandın!
Kocaman sıkışı yaptı. Kuzenim ben arkadaşlar.
Tutuklandın! Tutuklandın! Tutuklandın!
Aa.
Aa, abi biraz oynayabilir miyim?
Şimdi V S açacağız. iki vs bir açacağız.
Tutuklandın!
Abi bu ne? Aa!
İnsanı böyle çalmışsın.
İşte siz olun lan.
Eli açıyorum.
Abi, abimle beraber mi oynayacağız?
Arkadaşlar.
Üçümüz mü oynayacağız?
Hı hı.
iki vs bir arkadaşlar. Burada Zeynep var. Burada Alço var. Alço bak kameraya.
Arkada, ee,
İkisi telefonla, ben tabletle, zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
arkadaşlar konumuz, e, bu arada videomuzla bir alakası yok ama ben göstermek istiyorum. Bunu abimle tek başımıza yaptık.
Yani ikimiz yaptık arkadaşlar.
Genellikle en fazla ben yaptım ama şöyle tutayım.
Evet arkadaşlar, ayıcık falan yaptık.
Ama çok güzel oldu. Yani yumuş yumuş. Akşam
Ama daha iyisini yapabileceğiz ya.
Zeynep.
akşam bunu yastık olarak kullanabilirim.
Zeynep.
Annem burada.
Arkadaşlar bay bay.
Yarın arkadaşlar. Oğlum senin oda kartın var mı?
Yok. Bitirdim ya az önce. Bir tane var. Bir tane vardı az önce, onu da bitirdim.
Bir dakika.
Abicim senden bir şey isteyebilir miyim?
Yok.
Lütfen. Lütfen abi.
Ne WoW WoW açacak ha?
Normal açacağım. Tamam.
Abi normal açalım mı?
Normal oynay normal normalde rütbe kasamıyoruz. Yani o da açarsak. Biz V S açacağız.
Normal. Normal aç.
Ya Alçon normalde V S kazanamıyoruz.
Hmm, ne açak la?
Abi bir şey istemiyorum.
Kütüphane açak.
Ben üstümü çıkartacağım ya.
Ne? Ben o bu esayı hayatı yok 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 yok.
Hmm.
Açı süreli mi aldın?
He? Çanta da aldım, çantada.
Bir kere süresiz alsan zaten şaşırırım.
Çantayı niye değiştirdin?
Onlar eskiden vardı. Yani şu anda da süreli, ay süresiz olanları var da.
Sen çantanı niye değiştirdin?
Evet şimdi
Ben çanta da istemiyorum.
Zeynep.
bu ben indirmemişim la kütüphaneyi.
Kabul ettim ben. Ettim.
Ya!
İnternet çekmiyor.
İnternet çekmiyor değil. Ha, haritayı indirmedik. Haritayı indirmemişiz arkadaşlar. Şuradan bir yapayım buna da.
Ben bunu yastık olarak kullanacağım akşam.
İlk önce Zıpkı'ya yollayacağız arkadaşlar videoyu. Ondan sonra bana. Ondan sonra Zeynep'e.
Sen de paylaşacağım.
Ee, sana paylaştım. Şerefsim biliyorum yolsuzların.
Kütüphane. Kütüphane bayağıdır oynamıyoruz.
Senin hesabın yok mu?
Neden acaba? Şaka ya.
Ben de bayağıdır WoW oynamıyorum ha. Hep normal oynuyorum.
WoW açmıyoruz ki ne?
Ne?
Kütüphaneyi bilen bilir.
Havadan olsun.
Tak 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 tak. Şimdi bu da indirsin. İkimizin de on yedi map'si açılacak. Alço istek at.
Abi, abi arabadını koymuşlar. Gel gel.
Bekleyin arkadaşlar. Aç hadi. Sessiz olun.
Abi getirsene.
Gönderdim.
Ver.
Gönderdim.
Abi ver ya. Ya annem getir.
Karşıya geç. Abi.
Zeynep orada hazırlığa başlat.
Bekle, ben daha hazırlamadım ki.
Zeynep'e isteği göndermedim ben.
A M Optimus Prime.
Yanımdan ayrılmıyorum. Başlatıyorum.
Ya başlatma daha, ben de hazır ol olmadım ki daha.
Başlat. Mal mısın? Neyin hazır olacaksın? Orada bekliyor Zeynep sonuçta.
Üstümü giyecektim.
Ya Zeynep üstte ne alakası var ya? Kendine üst veriyor zaten.
Arkadaşlar videoyu başlatıyoruz. Mahmut arkadaşınıza çıkmam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar
Abone olup like atmayı, bir de yorumlara atarsanız yorumlarda Roblox veya Cargo Simulator Later, Highway Racer Pro onları oynamak istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım, geçelim maçımıza.
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni, e, beğenip abone olmanız lazım.
ben ben spikerlerim
Bir de takip etmeniz lazım bu kanalı.
Ben böyleyim artık.
Şu artı butonuna takip edin.
Ya ben de cıplaklığımı değiştirmemişim.
Oyunu.
Ben çıktım. Ben niye çıktım?
Zeynep beni yukarıda doğdu.
Baba bana bakmayın ha. Ya Allah Allah.
Abi ne yapacağız?
Vuracaksınız.
Kime? Ya sıkma yerini bulamadım valla bak.
Ya.
Oğlum kim doğdu la aşağıda? Aha ikisi doğdu. Lan ölmüyor. Bu, arkadaşlar lazer jiroskopum niyeyse çok ağırdır hani dinamikte. Hmm. Ya buradan kim geliyor?
Öldürdüm birini.
Birini derken benim o Zeynep. Ben de bir Zeynep'i öldüreyim.
Ay sen miydin o?
Yok anayını.
Ben abimi çocuğum. İşte öldü.
Allah nasıl ölmedi? Arkadaşlar nasıl ölmedi? Lan bu kim? Ay Zeynep geldi arkadaşlar.
Abi.
O odaların haline.
Ben bir şey yapmadım hala. Ben bir şey yapmadım.
Ben size soracağım, ben şunu bir giydireyim.
Hala ben bir şey yapmadım.
Devam arkadaşlar.
Allah belanı versin Nazlı senin, Allah belanı versin.
O kimdi?
Ee.
Sen miydin? Abi biraz da bana oynatıyor. Ben oyunu oynayamıyorum ki.
Alço yok oldu niyeyse korkak gibi.
Ya bak beni öldürdüğün yerdeyim. Gel beni bir daha öldür.
Aynen Zeynep oradasın büyük ihtimal.
Ya bak buradayım.
Ay nereye kaçtı kız?
Canım.
Canım. <laughs>
Oldu abi.
R R Venom.
Yavaş kaç. Onur. On tane otlu.
Canım sıfır ha.
Hoca ben arkaya bakıyorum ha.
O gitti. O gitti.
Siktir lan.
Zeynep. Benim öldüğüm yerdeydi.
Abi ya ben bunu hiç sevmedim.
Tamam sonra açarız Alço'dan bir.
Ben oyun, oyuna çıkıyorum.
Cidden çıkıyor abi.
Çıksın.
Hiç sevmedim ben bu oyunu.
Bırakın çok fena ya.
Ben oyuna tekne alacağım şimdi.
Ananı. Oğlum. Daha yeni Zeynep şuradaydı la.
Ben oyuna çıktım abi, sen ne anlatıyorsun?
Ya Zeynep maçı bitiriyorduk.
Çok kötü bir maçmış bu. Sevmedim.
Zeynep sana göre kötü ama bize göre çok değişik bir şey.
Abi Ayşe sen de bana çok kötü elbiseler alıyorsun ha.
Ay gelme mi?
Kaç kadar öldürdün ha bak peşine.
Oy burada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Adam nereye kaçıyor size gibi oyna işte, olmaz olsun.
Ya!
Ben keskin nişancıyla çok iyiyimdir ha.
Götüm bozuldu arkadaşlar.
Ananı satayım.
Abi olmuyor.
Zeynep senin bu arada telefon sorununu.
Ya.
Kır kır. Kır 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 kır.
Ya amına kodum adam yapışayım.
Pusarım la, kimsiniz la sik.
Siz kimsiniz lan? Ben Osman Pınar. Hiç kimse benim karşımda duramaz.
Ya.
Ay birinci şahıstayım. Mermi bitti. Bekle oğlum, birinci şahısı alıp gelmezsem adam değilim.
Ben oyundan komple çıktım.
Niye?
Çünkü ben benim oyunum sıkıntılı, ben oynamayacağım. Abi benim yeni hesabımı bağlasak size.
Ben Osman Pınar. Hiç kimse benim karşımda duramaz.
Ya duramaz diyor da bu gerizekalı durup durup ölüyor ya. Ben aşağıdan geliyorum ha. Bir şey yapamak mı?
Ama hangi taraf?
Biz havuzdan gidemek mi?
Ne lan bu? Ne lan? Şu tablonun arkasındaydı.
Biz havuza gidek mi? Mi? Hmm. Ben yukarıya çıktım Aliço. Benim durduğum şekile bakalım. Alço'yu bekliyoruz mu? İyi. Alço hadi çık. Ben yukarıya çıktım. Şöyle.
Kovanın içine sıkışmış gerizekalı.
Ama hangi taraftasın?
Mal hayal e, kovanın içine sıkışmış.
Onu satayım. Ben tek dur.
Bir şey yapamak mı? Ya gitti de su şey. Ananı.
<laughs> Biz de gideceğiz banyo bu arada.
Biz denize gidemezdik mi? İyi.
Ben giderdim.
Ölü.
Ben tekli silahlara geçtim lan yine. Aşağıdan geliyor.
Heşat dedin.
Headshot yemedim mal.
Heşat dedin.
Yemedim.
Evet. Bende gözüküyor.
Yemedim. Biz havuza gidemek mi? İyi.
Sen öldün mü?
Yo. Aynen. Öldüm. Öldüm. Şimdi öldüm. Lan kaç. Kaç. Ha, canını kurtar sıçlarız yoksa kardeş.
Senin hiç kimse yok. Aklın olsun.
Bırakma la peşimi. Öleceksin la. İyi.
Ananı.
Mermi bitti.
Orada yatıyorum. Gel.
Baba bu silah da ne biçim bir silahmış lu?
Bir daha.
Beni be hiç yani çok sıfıra sıfır.
Nereden doğdu bu?
Yine aşağıdan doğdum la. Şaka la.
Nerede?
Üstten de doğmadım.
Ananı.
Aşağıdan da doğmadım.
Gördüm seni abi.
Senin o tarafa doğru gidiyorum şu anda Zeyn Alço. Aşağıdan ama. <laughs> Kaç kaç kaç. Biz denize gidemek mi? Biz şey yapamak mı? Biz denize gidemek mi? Oğlum niye ölmüyorsun?
Can mı? Canım bitti. Bak bak.
Biz denize gidemek mi?
Yukarıda mı doğdun?
Evet.
Niye doğdun? Lüp. Lüp. Lüp.
Hayır, kapıya gidiyor.
Nerede doğdun?
Sana ne?
Bak gerçek söyle.
Kapıya böyle olur ben ayağımla dolayım.
Aynen.
Evet.
Ölmüyor. Anayın aman aman aman.
Ne yapıyorsun?
Ananı satayım. Sıkıntı etmeyin canlar.
Aman. Onun sık.
Neyse. Son vuruşu yapacağım. Bir şey yapamak mı? Ya gel. Gel lan buraya.
Babaya geçti. Baba böyle geçmesin bana.
Ananı satayım. Aa! Oh, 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 oh.
Bir şey gidemez mi? Oğlum daha yeni pompalanmadaydı değil miydin? Nasıl?
Ya. Ben şimdi pompalıdayım.
Çok mu komik la? Sanki ağlatıyor beni. Lan! Lan yanlışlıkla şey almışım. Lan almışım arkadaşlar. Öldük, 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 öldük.
Ne oldu?
Kazandım.
Nasıl kazandın?
Ben uyarmam, ben döverim.
Sen on yedi yaptın. Ben bilmem kaç yaptım.
on üç yapmışsın lan.
Ne yapayım?
Şimdi ikinci V S'ye geçiyoruz.
Bekleyin, üstümü değiştirip geliyorum.
Dakikamız on altı.
İşte yolladım.
Neyse. Ver lan şu işimi.
Oğlum hadi be.
Yok la.
Videoyu kapattın mı?
WoW açacaksın oğlum. WoW açacaksın arkadaşlar. WoW açacak.
Benim mol kartım yok. Bu da kartım yok.
WoW kartı oda kartıyla açabiliyorsun. Neyse ben açayım arkadaşlar.
Yok ben açayım ben.
Yok. bir vs bir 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 vs bir bir açacağız.
Öyle bir şey yok. Bu bu.
Ben sizi çağırıyorum.
Ben
Odama çağırıyorum. Aç. Biz WoW oynayacağız. Gelen gelsin.
İşte gönder. Ben geliyorum.
Biz Ay gel.
Ben şimdi banyoya gelecektim.
Bin de girersin kardeş. M dört yüzlü açacağım ha.
M dört yüz.
Evet.
Çok iyi bağımlı benim için.
Ben yatmaya gidiyorum.
Tamam.
Adamı bağırttırmıyorsunuz. Odayı topluyorsunuz. Şşş. Sen de sesini kes biraz.
Tamam.
Sesini duyarsam döverim.
Tamam dayı.
Duydun mu beni?
Ben sesimi çıkartmam.
Ha.
Sen uyuduğun dakika bir sesimi çıkartmıyor.
Ha, sen siktir git lan buradan.
S K S S K S açacağız.
Abi ben bunu oynayabilir miyim? Böyle.